BİM 30 Mayıs 2023 aktüel ürünlerinde gıda ürünleri, kahvaltılıklar ve abur cuburlar var. Gelin birlikte bakalım tek tek resmi katalog farkıyla. Aknaz yarım yağlı tost peyniri 1,5 kilogramlık ambalajında 169 lira. Dost yağlı süt 1 litrelik 14,50. Peysan olgunlaştırılmış tam yağlı beyaz peynir. Bunda keçi inek sütünden, koyun ve inek sütünden veyahut inek sütünden olmak üzere değişiyor. 34,50 her biri. Poltat reçel çeşitleri var. Çilekli ya da narlı, nar reçeli veyahut çilek reçeli. Şeker ilavesiz 19,75 250'şer gram. Superfresh ton balığı 75 gramlık üçlü kutusunda 54,50. Yayla haşlanmış Meksika fasulyesi, maş fasulyesi ya da börülce 150 gramdır her biri. Tanesi 9,90 değerli dostlar. Videonun başında kısaca hatırlatayım. Beğen tuşuna basıp destek olmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkürler. Canlı yayınımıza gelenler de hoş geldiniz. Efor meyve ve bitki çay çeşitleri limonlu, yeşil çay ya da elma meyve çayı 16,50. Efor Prime Label demlik poşet siyah çay yüzlü 34,50. Sek taze peynir çeşitleri kekik zeytin ya da köz acı biberli sade olmak üzere her biri 18,75. BİM 30 Mayıs 2023 aktüel ürünler resmi katalogdan izliyorsunuz. Hasata bulgur çeşitleri 1 kiloluk Antep bulguru köftelik 19,75. Çiftçi siyah pirinç, greçka, börülce ya da beluga mercimek. Çok değişik lezzetler var mesela. Ben bu siyah mercimek, beluga mercimek hiç görmemiştim. Siyah pirinç de görmedim. 23,75 her biri 500 gram. Çiftçi keten tohumu Ala Çiftçi markasından maş fasulye, siyez bulgur veyahut iç bakla 500 gram 15,50. Filiz tam buğday burgu makarna 350 gram 11 TL. Duru chia tohumu 8 gramlık onlu paketleri var içerisinde 14,50. Dimes Smoothie %100 karışık meyve suyu çeşitleri var. Karadutlu, karpuz, çilek, elma böyle farklı farklı lezzetler 13,50. Form ekşi mayalı tam çavdarlı kepekli bisküvi beşli paketi 16,75. Form kızartılmış kepekli ekmek 15 TL. Mayfrez kuru meyve çeşitleri var. Burada da çilek, incir, portakal, kivi, elma, erik olmak üzere 14,50. Peyman fındıklı kuru yemiş var. Bunda da kampanya varmış. 4 al 3 öde kampanyası 18,50.
Kelly's Fitness Club çikolatalı müsli bademli turna yemişli granola 9,50. Feast Bloom karışık orman meyveleri 350 mililitre 49,50. Adora vişne vanilyalı limonlu dondurma 15 TL. Fisko Birlik'ten kavrulmuş fındık 250 gramlık ambalajında 59 lira. Simbat Siirt fıstığı 300 gram 89 TL. Keyifçe kabuklu cevizde yarım kiloluk ambalajında 37,50. Ordan Burdan kanalımızda tüm ürünler resmi katalogdan, haberiniz olsun. Meray tuzlu leblebi 180 gram 16,50. Keyifçe ceviz içi 150 gram 27,50. Keyifçe kavrulmuş badem içi 150 gram 29,50 iken Limi aromalı içecek çeşitleri neyli var? Vişneli var, karadutlu ya da limonatalı 19,75 her bir şişe fiyatı. Eti petibör bisküvi 5 paket ambalajlı 1 kiloluk ambalajı 45,50. Burçak zeytinli ve de tuzlu bisküvi üçlü paketinde 17 TL. Eti kremalı bisküvi 8'li paketinde 26,50. 30 Mayıs BİM kataloğunda Eti cin portakal jöleli lokmalık bisküvi üçlü paketi 19,50. Eti burçak bisküvi sütlü kakao kremalı dörtlü paketi 25,50. Eti Maximus çikolata kaplamalı bar dörtlü pakette 12,50. Buono Dolce çilek turna yemişli draje 100 gram 21,50. Zeyrek vanilyalı gofret 200 gram 9,75. Titon buzlu çay karpuz çilek aromalı 1 litrelik 9,75. Titon'un mango ve ananas aromalı olanı da var 1 litrelik. Onun da fiyatı aynı. Başka neler var değerli dostlar? Sırma meyve aromalı maden suyu altılı şişesi şekersiz bu arada 21,50. VIP filtre kahve 250 gram 29,50. My Coffee soğuk kahve çeşitleri latte ya da moka olmak üzere 11,75 250 ml. Yumi mango meyveli içecek 1 litrelik 13,50. Nescafe üçü bir arada 20 tane var içerisinde ve kavanozu da hediyesi 69 lira. Nescafe Gold kahvesi bir de yanında damak çikolatasının baklavalı olanı var 94,50. Alpia Almanya çikolatası 100 gram 17,50. Black Bruin enerji içeceği 30 Mayıs bim market raflarında 500 ml 12,50.
Balsa karışık meyve aromalı gazoz 250 ml 6,50. Patito patates cipsi jalapeno ve cheddar çeşnili 13,50. Patos baharatlı mısır cipsi 17,50. Star Crack yer fıstıklı mısır çerezi de büyük ambalajında 150 gram 11,50. Polo naneli şekerin üçlü ekonomik paketi var. 17,50, tanesi 6 liraya falan geliyor. Tadelle kakao kremalı küp gofret 200 gram 26,50. Wafer Master fındık kremalı rulo gofret 21,50. Hoşbeş Hindistan cevizi kremalı gofret var. Bu da 142 gram. Bunun da fiyatı 12,75. İzleyip sabırla beni dinleyenlere çok teşekkürler. Yarın yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Bu videoları faydalı buluyorsanız yorumlar kısmına yazın. Eleştirilerinizi de lütfen yazın. Tavsiyelerinizi de yazın. Beğenenler WhatsApp'tan eş, dost, akraba gruplarında da sevdiğinizle paylaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.